Hey kankalar, hepinize merhaba, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Oyun çok değişmiş, ben gerçekten gördüğüm zaman bu ne dedim yani. Ama gerçekten çok değişmiş. Şimdi eskiden böyle falan değildi. Ee, buralarda bunlar falan var. Üniversite ne demek bilmiyorum. Yani burada kendi karakterimi yapıyorum herhalde. Anlamına bakmadım. Dur anlamına bakacağım, dur. Merak ettik, o zaman bakalım değil mi? Ha, envantermiş lan. Oğlum o kadar da benziyor ha. Burada e, mağazamız var arkadaşlar. Yani büyük ihtimal oyunlardan kazandınız, bilmiyorum. Ha yok yok, satın aldınız. Satın aldığınız şeylerle buralardan kendinize şeyler alabiliyorsunuz. Oyun bulamadığım için, yani benim bilgisayarım fazla kaliteli olmadı ama oyun bulamadığım için çok kısıtlı oyunlar çekebiliyorum. Ama her gün video gelecek. Sizlere yeterince video atmaya çalışacağım. Yani buralarda şunlara bakalım mesela. Buralarda polis galiba. Kim? Polis galiba. Ha, polis. Şerif o zaman. Bu polis, doktor, avukat, bir şeyler var işte yani, o kadar takmaya gerek yok. Neyse oyunumuza geçelim arkadaşlar. Online. Ee, buradan bu mu? Ya. Bu mu? Aynen bu. Burada tüm modlarımız var. Bunlar mod sanırsam büyük ihtimal, ben öyle biliyorum. Cahilimize denk gelmesin. İngiliz bu olsun. Tamam. Yok, giremedik. Bu olsun. Yine giremedik. Bu olsun. Heh, girdik. <clears throat> Evet ben arkadaşlar. Bu benim işte, bakın. Kamerayı e, alta aldım bu arada. Sol alt mı oluyorsa sağ alt galiba. Bilmiyorum. Tam olarak size göre işte. Neyse. Oyunun sesi çok mu bilmiyorum. Umarım sesimi şey yapmıyordur. Şimdi hemen sessiz olmalıyız. Şşş dedi. Normal bir karakteriz arkadaşlar. Katil olsak video için çok güzel bir giriş olurdu ama bu ne ya. Hemen görevlerimizi yapmaya başlayalım. Ee, burada elektrik odasında iki tane görevimiz var. Hemen onları yapalım. Bakayım, aynen. Bunları birleştirme. Oyun gerçekten çok değişmiş. Yani e, oyun ekranı olarak demiyorum. Bu ekran olarak demiyorum ama ana ekran gerçekten değişmiş. Ve birisi öldürüldü. Bizim gri miydi bu galiba, gri. Gri öldürülmüş. Değil mi? Doğru, aynen. Şuradan hemen rol falan seçebiliyoruz. Defender. I am to. Çok biliyormuşum gibi. Şunu atalım. <clears throat> Umarım umarım benden şüphelenmezler.
Evet, koltuğum pembe. Görüyor musun? Ama kesinlikle fanboy değil. <clears throat> Bakalım. Ya oğlum geç bunları ya. Bunlar kendi aralarında şey yapıyor ben. Kimseyi görmedim. Normal skip yapacağım. Geçeceğim.
Ne oluyor lan?
Bir dakika, ben hangisiydim ya? Ha. Bir an bana oy verdiler sandım da. Ne alaka ben ya? Ha, şuna oy vermişler. Aynen, kendimi şey olarak gördüm. O tarafta var. Şu tarafta. Hemen gidelim. Onları da halledelim. Kameralar yanmıyor. Kimse izlemiyor şu anda onları. Şimdi oyun neden bitti hakkında şeyler var. Söylentiler var. Ya, oyun fazla güncelleme yapmadan dolayı. Yani sonları doğru yapmaya başladı. Artık kendi etkileşimlerini kaybetti öyle. Bana göre. Artık kurtaramaz yani arkadaşlar. Artık bu oyun o kadar oynanmaz. Yani YouTuber'lar falan artık oynamıyor ama ben çok seviyorum hala yani. Gayet güzel de keşke biraz daha oyun oynayan verseler. Şu oyuna güncelleme getirin oğlum. Yaptığınız oyunda yarın, yarın ne ya? Yarın bırakmayın. Şunu yapalım. Yine birisi öldürdü. Abi, ben görmedim. Onun için ben geçiyorum direkt yani. Hemen şuradan. Ee, impostor. Bakayım. Find kim? Bu. Buna impostor, impostor diyor. Pembe olan sanırsam değil mi? Aynen. Pembe olan ya, pembe diyeceğim ben buna ya. Kırmızı da olabilir. Yok, kırmızı bu. Aynen. Pembe olan şeye impostor diyor arkadaşlar. Yani görmediğim için ananı skip. Battle arkadaşlar. Ya bu kadar hızlı inanmalar da çok kötü bir şey ama battle ya. Çok alakasız şekilde. Ha. Aa, impostermış. Aa. Burnum akıyordu az kaldı. Oha, çok iyi. Impostermış. Play again. Tekrar oynuyoruz. Ama karakterimi değiştireceğim hemen. Aynen. Ben pembede kalmaya devam edeceğim. Mor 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 ha. Mor benim rengim. Bakayım. Ee, muz olmaz. <clears throat> Nice de olmaz.
Başlığınızı seçmeliyim. Böyle olacak. Umarım impostor oluruz. Umarım. Yani video için çok iyi olur. Yine olamadık. Ama tahminde bulunmak istiyorum. Yani hep şunu yapmışım. Bence kim biliyor musun? Şöyle bakayım bir. Oraya giden kim? Şu impostor olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Yani bir şey yapmadı ama. Şöyle yapayım. Bir YouTuber'da görmüştüm. Böyle yapıyor da şöyle. Hadi ama. Hadi oğlum. Hadi reis. Aha, ne dedim? O demedim mi? Evet, o dedim. Şu impostor olabilir mi? Öldüm. Abi ben pembe dedim ya. Of. Pembe dedim. Ya yap şunu şimdi, bak kıracağım şunu ha. <laughs> Beni buldular. <laughs> Ya yazık ya, gerçekten kafanıza yazık biliyorsun. <laughs> Nerede diyor bir de. Kendisi öldürdü beni. Kim? Adminde buldum. No, hayır. Niye hayır ya? Herkes büyük ihtimalle speak, speak ne ya abi? Erkeklerde diksiyon çok önemli. Herkes şu anda skip veriyor. Yok ki kimse şu anda konuşmuyor yani. Oha. Ebrar falan atılıyor az kala. Zaten büyük ihtimal tek bir impostor var. Daha kimse şey yapmadı. Hemen biz şeylerimize devam edelim. Hiç ona gitmeyeceğim, uğraşamam ya. Tüm zamanımı harcıyorum. Burada var mı? Ha, varmış. Güzel. Her bir odada zaten var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi. Oyun gerçekten çok eğlenceli. Neden oynanmıyor bilmiyorum ama. Arada kapıya bakıyorum. Bir şey geliyorum diye. Gelmesin abicim. Videomu niye bölüyorlar ya? Sonra benden azar işitiyorlar. <clears throat> Evet, öldük. Hayaletiz. Ghost'uz arkadaşlar. Refor verdiler. <clears throat> İlk oyun katil olan öldürülmüş şimdi. Tabii ki de bu arkadaş öldürdü. <clears throat> Ben bir şey diyebiliyor muyum ya? <laughs> Bekleyeceğiz arkadaşlar bakalım. Senin senin want yani mavi katil diyor büyük ihtimal. Değil mi? Kilit vermeyi. Nerede? Aynen bu. Katil diyor büyük ihtimal, yani İngilizcem fazla şey değilse. Abi neden attınız o adamı ya? Bu adam ya. Bu adam katildi. Abi oyunun saçma saçmalığı şu. Ee, yani arkadaşlar böyle olmuyor ya. Yani herkes birbirine niye bu kadar hızlı güvenebiliyor bilmiyorum. Ayarlar tıkladım yanlışlıkla. Şunu yapayım bari. Sinirim çıktı ya. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Şöyle bakıyorum. Bu ne? Ya hayır ya. Bilmiyorum. Video bizim özelliklerimizde. Fazla yapma. Oraya gideceğiz. Bu var. Hızlı ol, hızlı ol. Yaptım mı? Yok. Ha, yaptım ya. Yeah. Gidelim. Dur ha. Aha. Biri öldürdü orada. Kim öldürdü göremedim ki. Bakalım hemen. Bana kalırsa yani pembeyi verin ama neyse. Aha. Ee, bizim pembe katil diyor. Kim? Report the boy. Evet. Herkes buna oy verecek. Değil mi? Aynen. Katil buydu gerçekte. Kazandık. Nasıl hiç biliyoruz ya. Ben dedim arkadaşlar katil o diye. Oyunun ilk başında ben dedim katil o diye. Çıktı yani. Ben biliyorum abicim yani, benden kaçmaz. Yeniden oynayalım. Ha, buradan değiştirebiliyormuşuz. Yok, bu olmaz. Bu güzel. Bu daha güzel. <laughs> Abi gözüm neden kaçtı benim ya? Umarım impostor çıkarım. Umarım. Impostor çıkarsam gerçekten çok iyi. Euro. Hadi gidelim. Nerede benim görevlerim? Burada. Hemen şuradan yapalım. Ne yapacağım? Birisi öldürdü. Birisi, birisi öldürdü. Hızlı hızlı hızlı. Ona bakalım. Ben bakacaktım ya. Ama anlamadım. Neden öyle işaret veriyor? Çok kötü bir şey bu.
Nerede? I am injured. Tamam. Buradan kişileri seçip hangisi katil olduğunu falan söylüyoruz. Geçeceğiz ya, skip. Tamam, benden şüphelenmiyorlar. Çok güzel. Bak, benden şüphelenmiyorlar. Çok güzel. Herkes skip verdi. Şöyle hızlıca koşalım da. Hemen şunları yapalım ya. Ben bunu yaptım mı? Ama nasıl yapacağım? Ha, tamam. Ha. Oğlum ben yapıyorum bu işi ya. Bakayım. Bu tarafta işim yok. Kameraya bakıyorlar. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Burada bu neden böyle duruyor bilmiyorum. Şunu hemen tamir edelim. Temizleyelim yani. Keşke ağları da alabilseydik ama neyse. Şu yukarıda var. Şu kafeteryada. Şunları da hemen yükleyelim arkadaşlar. Öldürdüm. Of of. O ilk oyun katil olan var ya, o beni öldürdü. Kırmızı olan öldürdü. Bakayım. Görev nereye? Kim o post? Post abi yani. Bakayım. Reis hızlı hadi ya. Şu adam böyle verin de. Ben bari görevlerimi yapsam bari. Şunu yapamadım, öldüm. Admin'e gideceğiz şimdi oradan. Direkt. Direkt oradan admin'e gideceğiz. Bu taraftakini yapayım ben böyle. Şimdi gidiyoruz. Ama kanatlar çok güzel olmuş. Oyun hakkını veriyor ben. Seviyorum bu oyunu ya. Yani herkes oyundan çıkıyor diye sevmiyorlar belki ama gerçekten çok güzel bir oyun yani. Belki yeniden bir oynasalar hoşlarına gidecek ya. Yani ben öyle tahmin ediyorum ama. Upload. Hemen şunu da yükle.
Bu da oldu. Hadi hızlı. Şunu da yapalım. Yapamamıştık. Kaybettik. Bu ikisi kazandı. Yani iki katil varmış lan. Bir sanıyorum da. Dört level olduk. Bir şey veriyor ama anlamadım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani üç maç oynadık. Ee, iki defa kazandık sanırsam. Bir kere kaybettik. dört maç da olabilir. Bilmiyorum şu anda. Bir on iki sıfırlandı. <laughs> Ee, sizleri seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.